Evet, herkese merhaba arkadaşlar. İki Maç Analiz kanalına hoş geldiniz. on altı Nisan Pazar gününden sizler için toplamda sekiz maç tahmininde bulunacağım. Bu maçları değerlendirirken sizlere en ideal tercihlerimi paylaşıp bir de sistem veya yüksek oranlı kombin kuponlarınızda yer alabilecek yüksek oranlı önerilerde de bulunacağım. Bu verecek olduğum sekiz maç bir kupon değil, bunu da söylemek istiyorum. Biz kuponlarımızı aktif olarak katıl gruplarımızda paylaşıyoruz. YouTube videolarımıza gelen beğeni sayılarına göre de bir sonraki videoda kupon önerisinde bulunuyoruz sizlere. Ya da YouTube'un topluluk e, sekmesinden herkese açık bir şekilde kupon paylaşıyoruz. Eğer ki zaten kanalı takip ediyorsanız bu bildirimler sizlere otomatikman gelecektir. Katıl gruplarımızdan kısaca bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Ekranda Yıldız Misli kuponumuzu görüyorsunuz ama buna bin beş yüz T L önerdik arkadaşlar. bin T L olarak yanlış yazdık diyebilirim. Ee, buradan genel boyutta yurt içi oynayan arkadaşlarımız sekiz yüz T L net kar, sekiz yüz küsür T L net kar elde edip yurt dışı ikamet eden arkadaşlarımız da e, bin iki yüz T L arkadaşlar. E, düzeltiyorum, bin yüz yetmiş küsür işte, yani bin yüz diyelim hadi, bin yüz T L net kar elde ettiler. Ee, Yıldız'da e, bu da yine ekranda görmüş olduğunuz kupon yine yurt içi oranı arkadaşlar beş yüz T L olarak önermiştik. Hafta sonunda gayet müthiş ilerleyişimiz devam ediyor. Yıldız Misli grubumuzda Mart ayını biliyorsunuz ki arkadaşlar olağanüstü bir şekilde müthiş karla kapattık. Nisan'da da müthiş ilerleyişimiz devam ediyor. Kar, her gün kar sağlaya sağlaya, toplaya toplaya, zaten bizim kumbara sistemimiz var, yıldız taktiğimiz. Bu şekilde ilerliyoruz. Gayet başarılı performanslarla devam ediyoruz. Yıldız Misli grubumuzdan kısaca bahsedeyim arkadaşlar. Bu grup bizim en üst seviye grubu. Zaten üç tane grubumuz var. Yıldız Misli, N B A Basketbol ve en alt paket futbol grubu. Yıldız Misli grubumuz zaten bütçesi iyi olan arkadaşlarımız için, misli oynayan arkadaşlarımız için önerdiğimiz bir grup. Bu gruba katılım yapan arkadaşlarımız, öncelikle şu ekranda görmüş olduğunuz iki maç analiz sıfır bir Instagram hesabımız. Bizleri buradan takip edebilir ya da katıldaki yaptığımız başarıları veya başarısızlıkları yine burada paylaşıyoruz arkadaşlar. Buradan takip edebilirsiniz. Veya katıl butonu görünmeyen arkadaşlarımız bizlere yine ekranda görmüş olduğunuz iki maç analiz sıfır bir Instagram hesabımdan yazarsanız biz onlara yardımcı oluruz. Onun dışında arkadaşlar Yıldız Misli ile yine devam edeyim. Hızlıca zaten maçlara geçeceğim. E, bu şekilde ilerliyoruz. Yani bu grupta kumbara usulü bir sistemimiz var ama arkadaşlar öyle karambole buna beş at ona on at şeklinde değil. Biz mesela örnek veriyorum üç bin T L bakiyeye göre bin T L atalım diyorum. Tabii ki üç bin T L'ye bakiyeye göre bin T L atalım derken beş bin bakiyesi olan, on bin bakiyesi olan veya iki bin bakiyesi olan veya on üzeri bakiyesi olan arkadaşlarımız yüzdeleme olarak ayarlıyorlar kendi kasalarına göre. O şekilde zaten sistemli bir şekilde her şeyi ses kaydı ile gruplarımızda anlatıyoruz. Onun dışında N B A ve basketbol grubu ve en alt paket futbol grubu var arkadaşlar. En alt paket futbol grubumuzda da en düşük fiyat olarak arkadaşlar en alt paket olduğu için burada genel boyutta arkadaşlar yüksek oranlardan kombinler paylaşıyoruz. Ee, ne yazık ki cumartesi günü bu Enat Paket Futbol grubumuzda başarı sağlayamadık ama Yıldız'da yine müthiş bir karla günü kapattık. Ee, bu grupta da dediğim gibi böyle bütçesi hani ben çok fazla oynamıyorum diyen, hani elli, yüz, yüz elli T L oynayan genelde arkadaşlarımız giriyor. Burası misli vesaire paylaşımları yok. Sistemi de yok bu grubun. Onu da söylemek istiyorum. Burada da olağanüstü başarılara imza atıyoruz. Hele ki çıkardığımız oran kombinleri vesaire, ideal kombinlerle vesaire. E, bu şekilde kupon ve analizlerimizi beğenen arkadaşlarımız katıl butonu üzerinden aramıza katılım sağlayabilir. Gelelim hızlıca maçlarımıza arkadaşlar. Hızlı bir şekilde vereceğim. Giresun Sivas'tan başlayalım. Şimdi öncelikle Giresun'da biliyorsunuz ki küme mücadelesi veriyor. Her zaman söyledim, en sonki videomda da yine İstanbul mücadelesini değerlendirirken küme mücadelesi veren bir İstanbul'un Başakşehir gibi derli toplu ve oyun anlamı ve kalite anlamında da üstün olan takımı kendi evinde devirdiler. E, Zaten videomuzda da gereken her şeyi de söyledim. Korner yönünden değerlendirilmesi gerektiğini de zaten ifade etmiştik. Burada da baktığımız zaman Sivasspor'da ve son dönemlerde çıkıştı ama mesela Giresun son mücadelede yine arkadaşlar hatırlayacaklardır ki birçok arkadaşımız çok güzel bir reaksiyon verdi. Bir iki sıfırdan bir anda iki ikiye getirdi seksen üçten sonra böyle bir dakika içerisinde iki gol buldu penaltıdan sonra. Yani kendi evinde güzel bir reaksiyon veren takım, pozisyon bulan bir takım. O yüzden ben Giresunspor'dan gol bekliyorum. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Tabii ki Sivasspor'da bu formunu devam ettirecektir. Sivasspor'un da golü ben şaşacağını düşünmüyorum. Bir aksilik olmazsa ben karşılıklı gol varın rahat geleceğini düşünüyorum. Sizlerde de aynı görüşte olduğumu düşünüyorum. Karşılıklı gol var. İdeal tercihim. Kornerci arkadaşlarım bu maçın da kornerine yönelebilir. sekiz buçuk üstü korner değerlendirebilirsiniz. Yine dediğim gibi arkadaşlar böyle mücadelelerde ve Giresunspor'un kendi evindeki korner ortalaması da yüksek seviyede gördüğümüz kadarıyla ve Sivas'ın da son dönemdeki çıkardığı korner performans ortalamasına bakacak olursak maçın korneri de e, rahatlıkla e, ulaşacağını, yani sekiz buçuk üstü kornere rahatlıkla ulaşacağı da görünüyor. Bunu da söylemek istiyorum. West Ham Arsenal'dan devam edelim. Şampiyonluk yarışı arkalarında hemen Manchester City var. Onlar kayıpsız geçti yine cumartesi gününü net bir galibiyetten. Arsenal tabii ki burada çok favori arkadaşlar. Yani ben burada bir hata da beklemiyorum. West Ham tamam kendi evinde diri bir takım, son dönemlerde çıkışta olan bir takım ama Arsenal burada ben hata yapacağını düşünmüyorum. Maç sonu iki almak isteyen alsın. Yurt dışı ikamet eden arkadaşlarımız alsın. Oranı bir tık daha arttırmak istiyorum diyen arkadaşlarımız da Arsenal'ın iki golüne yönelebilir arkadaşlar. Dep bir buçuk üstü de benim ideal tercihim olacaktır. Maçın bir sıfır biteceğini düşünmüyorum. Hiç olmazsa herhangi bir bir patlama olasılığına karşılık da hiç olmazsa maç sonu iki yerine iki iki biter belki. Belli olmaz değil mi? Baktığımız zaman e, Dep bir buçuk üstü benim ideal tercihim olacaktır. Zaten yenecek olsa da en az iki gol bularak yenmesi gerektiğini de söyleyebilirim.
Mechelen e, Gent mücadelesiyle devam edelim. Açıkçası Belçika Ligi müthiş gol yağmurları oldu arkadaşlar. O yüzden bu maçı da buradan gözüme çarptığı için yazmak istedim. Tabii ki burada beklentimiz arkadaşlar, herkesin beklentisi iki buçuk gol üstüdür. Bu maçı iki buçuk gol üstü olarak benim de beklentim tabii ki de arkadaşlar, maça baktığımız zaman e, burada iki buçuk gol üstüne yönelebilirsiniz ama tabii ki iki buçuk gol üstü olurken de kiminden yani gelecek olan gollerle üste gider diye düşünebiliriz. Bu maçta sürpriz çıkar mı peki? Belçika Ligi her şey olabilir ama e, yine de Gent'ten gelecek olan gollerle beraber üste gideceğini düşündüğüm için deplasman bir buçuk üstünü de aslında sizlere öneriyorum. Yani eğer ki böyle de aklınıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz ama ben direkt maç sonu iki buçuk gol üstünü ideal tercihten öneriyorum. Nottingham Forest Manchester United mücadelesi açıkçası UEFA ve Şampiyonlar Ligi'nden çıkan takımların ne kadar sürprize açık oldukları da zaten cumartesi günkü fikstürde görmüştür büyük birçok arkadaşımız. Burada ben tabii ki de Manchester United çok ağır basıyor ama bu oranı da bence yedireceklerini de düşünmüyorum. Böyle bir tabir vardır yani yedirmezler diye. Ben burada açıkçası hani biraz daha iddaa psikolojisinden bakarak her şeyden kaçacağım. Yani bu maçın üç buçuk üstleri de gideceğini düşünmüyorum. Hatta ev sahibinden bile gol gelebileceğini de düşünüyorum açıkçası. O yüzden ben burada iki üç gole gireceğim. Hiç tarafa da girmeyeceğim. Gole de girmeyeceğim. bir bir de bitebilir. iki sıfır bir tarafta yenebilir. O yüzden böyle maçlar riskli ama UEFA Şampiyonlar Ligi maçları olmasaydı bu takımların direkt maç sonu iki derdim. Ondan net bir şekilde söyleyeyim. Ben direkt iki üç gol en ideal tercihim hem de yüksek oranlı tercihimiz olsun. Trabzonspor Beşiktaş'tan devam edelim. Trabzonspor kötü gidişatı, yönetimsel anlamda değişikliğe uğradılar biliyorsunuz arkadaşlar. Teknik direktör gitti vesaire vesaire derken zaten deplasmanda kayıp bir Trabzonspor var. Derbide ne yapacakları ve Trabzonspor Beşiktaş mücadeleleri de çok zevkli ve gollü geçtiğini de zaten daha önceki senelerden biliyoruz. Pozisyonu bol, böyle zevkli maçlar oluyor Trabzonspor Beşiktaş mücadeleleri. Beşiktaş çok formda. Gerçekten böyle formda bir takımı da kimse karşısına almasın. Yani bunu net bir şekilde söyleyeyim. Tabii ki burada Trabzonspor düşüşte ve böyle maçlarda tabii ki büyük takımlara karşı da Trabzonspor yani genelde derbi maçlara karşı diyelim ki daha iyi oynayan bir takım açıkçası. Ve hele ki kendi evindeki performansını da göz önüne alırsak arkadaşlar e, bu maçta tabii ki beklenti gol var vesaire, bunlara girmek isteyen girsin. Ben oranı yükselteceğim. Karşılıklı gol var, ben de düşünüyorum. Gelme olasılığı da çok yüksek. Bunu da net bir şekilde söyleyeyim ama ben şöyle bir şey yapacağım. Bu kadar formda bir Beşiktaş'ın oranına gideceğim hiç olmazsa arkadaşlar. Beşiktaş'ın iki golünü burada sizlere öneriyorum. Maç sonu ikide tutuyorum açıkçası ama dediğim gibi bu maç mesela böyle gollü e, geçebilir ve iki iki filan da çıkabilir diye ben dep bir buçuk üstü olarak değerlendiriyorum. Ama dediğim gibi ağırlık tabii ki Beşiktaş'ın galibiyetinden yanadır. Ben dep bir buçuk üstü ideal tercihim. Göztepe Eyüpspor'la devam edelim. Göztepe müthiş bir ivme aldı gidiyor. İvme alan takımlara her zaman Oynayın, değerlendirin, zaten söylüyorum. Eyüpspor böyle bir kadroya ve gerçekten hani şu anda ikincilikten bile yani playoff'u geçtim artık, hani direkt katılımı da artık riske etti yani son dönemlerde. O yüzden hani top yuvarlak, takımların ne yapacağı da belli olmuyor. Bir takılmaya, çelme yedikten sonra yuvarlanmaya başlıyorsun. O yüzden e, burada Göztepe'den tabii ki e, gol e, mutlak geleceğini düşünüyorum. Tabii gol var çok yatkınmış gibi duruyor bu maça arkadaşlar. Birçok kişinin de gol var olarak değerlendirecektir. Gol var almak isteyen alsın. Öncelikle onu söyleyeyim de ben bu maçtan böyle gol varından da uzak duracağım. Direkt ikinci yarı daha çok gol olur seçeneğini sizlere öneriyorum. Yani dengeli bir maç bekliyorum. Yani ilk yarıda dengeli bir skor çıkaracağını düşünüyorum. En kötü bir sıfır ilk yarı biter diye düşünüyorum. Ya da sıfır sıfır. İkinci yarı daha çok gol olacağını düşünüyorum. O yüzden e, bu maç için de ideal tercihim ikinci yarı daha çok gol olur seçeneği olacaktır. Evet, gelelim son iki mücadelemize. Wolfsburg Leverkusen. Açıkçası yine Avrupa arenasından gelen bir takımı değerlendirirken risk oranı da yüksek oluyor. Oynarken de arkadaşlar bunu böyle ana kuponlarınıza vesaire ya, ya da ideal kuponlarınıza yazarken böyle Avrupa'dan gelmiş olan takımları değerlendirmeden biraz daha uzak kalın diyebilirim. Ee, burada ben Wolfsburg'dan açıkçası gol bekliyorum. Sebebi şu ki dediğim gibi Leverkusen evet son dönemlerde müthiş bir ivme almış takım ama Avrupa arenasından geldiği için biraz bir dezavantaj olarak da görüyorum bu Avrupa arenasından gelen takımları. O yüzden e, ben burada Wolfsburg'un golünü bekliyorum arkadaşlar. Yurt dışı ikamet eden arkadaşlarımız ev sıfır buçuk üstü olarak değerlendirsin. Ha, onun dışında maç bir sıfır iki sıfır Wolfsburg zaten yenemeyeceğini düşünüyorum. Yani gelme olasılığı da çok zor. Burada yine de Leverkusen cephesinden de yine gol geleceğini bir şekilde bekliyorum. Yani beklentim de şu yönde. bir bir, belki bilemediniz iki bir bir tarafa kayabilir diye. Yani büyük olasılıkla da sıfır bekliyorum maçı. O yüzden ben burada yani Wolfsburg cephesinden böyle bir Leverkusen'i yakalamışken gol bulacaklarını düşünüyorum. Ev sıfır buçuk üstü almak isteyen alsın. Onun dışında iki üç gol yüksek oranlı da önerim olacak. bir bir iki bir ayarında bir mücadele açıkçası bekliyorum. Son mücadelemiz Valencia Sevilla. Yine arkadaşlar Avrupa arenasından gelen Sevilla burada tabii ki karşılarında çok vasatın altında bir performans ortaya koyan Valencia var. Tabii ki bu Avrupa mücadelesi olmasaydı ben bunu direkt maç sonu iki şeklinde önerirdim sizlere. Bu böyle de bir oranda açmazlardı zaten ama ya burada hiçbir şekilde sağa sola tarafa işte gole girilmez. Ben burada direkt sizlere iki üç gol öneriyorum arkadaşlar. Yine ne olacağı belli olmayan bir mücadele ama bu maç böyle dengeli bir kompakt bir futbol bekliyorum. Böyle soğuk bir futbol bekliyorum. Keyifsiz bir futbol beklediğim için iki üç gol bandı sizlere ideal tercihim olacaktır.
sekiz maç tahminimiz bu yönde. Aklınıza yatanları değerlendirebilirsiniz. Hepsi de yatabilir, hepsi de tutabilir. Belli bir iddaa içerisinde de değilim. Yaptığımız başarılar, katıldaki sağlattığımız anormal performanslar, anormal ek gelirler, her şey apaçık bir şekilde ortada. Kupon ve analizlerimizi beğenen arkadaşlarımız zaten katıl butonu üzerinden aramıza katılım sağlayabilir. Onun dışında diyeceklerim bunlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.